Evet arkadaşlar merhabalar. Neredeyiz? Paralel kenardayız. Geometride paralel kenara kadar geldik. Paralel kenarda ne var? Karşılıklı kenarları birbirine paralel. Karşılıklı kenarları birbirine eşit. Karşılıklı açıları birbirine eşit olan ne arkadaşım? Dörtgenlere paralel kenar denir. Şöyle önce bir göstermek istiyorum. Diyorum ki mesela bu D bir doğrusu olsaydı, bu da D iki doğrusu olsaydı, bura alfa olsaydı, bura beta olsaydı, alfa artı beta için ne diyordun? yüz seksendi. Şimdi paralel kenardan bahsederken de bir dörtgen oluşturuyorsun. En nihayetinde şu anda bütün dörtgenleri görüyoruz. Karşılıklı kenarları birbirine paralel, aynı zamanda eşit. Bura A ise bura A, bura B ise bura B, bura alfa ise burada alfadır. Öyle mi? Değil. Bura alfa ise bura beta'dır ve alfa ile beta'nın toplamı da nedir arkadaşlar? yüz seksendir. Bura alfa ise karşılıklı burası alfa, bura beta ise burada beta diyoruz. İşte ne yapıyoruz? Paralel kenarın ana mantığını verdik ve şimdi hep beraber özelliklerini bir görmeye çalışalım. Paralel kenar için dedik ki karşılıklı kenarları paralel ve eşit olan dörtgenlere paralel kenar denir. Yani siz buraya A derseniz burası A olur. Siz buraya B derseniz burası B olur. Bakın bu açılar birbirine eşit. Bu açılar birbirine eşit ve en güzel şekilde söylüyoruz. Alfa ile beta'nın toplamı da kime eşit? yüz seksene eşit. Paralel kenarda köşegenlere dikkat et. Bak köşegenlere dikkat et, çizdin. Bu köşegenler birbirine eşit değil. Ama köşegenler birbirini ne yapar arkadaşlar? Ortalar iki eş parçaya böler. Buna da ne yapacaksın? Dikkat edeceksin. Ve hemen birinci soruda bu öğrendiklerimizi ne yapalım? Bir uygulayalım bakalım karşımıza ne gelecek. Şimdi dikkat et, burada bir elli derece gördün ama soruları her zaman oku diyorum. D E neymiş arkadaşlar? D E açı ortaymış. Yani açıyı iki eş parçaya bölen doğru parçasıymış. Aha bunları aldım. Karşılıklı açılar birbirine eşit olduğu için burası elli ise burası yirmi beş. Burası da nedir arkadaşlar? yirmi beştir. Şimdi bura elli olduğuna göre burası nedir arkadaşlar? yüz otuzdur. yüz otuz ile ellinin toplamı yüz seksen. yüz otuz olabilmesi için burada elli olacak. Ve hemen orada D F C küçük üçgenine bak. D F C küçük üçgeninde iki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. yirmi beş artı elliden kaç etti Etrabe?
yetmiş bölü ya yetmiş beş bölü
Helal olsun valla. Takdir ettim gerçekten Etra Bey. Güzel, hemen derse adapte sağlıyor. Allah var, işi gücü rast gelsin.
Şimdi bu ilk örneklerde yapacağımız iş belli arkadaşlar.
Hocam beni niye gömüyorsun ya?
Seni gömmüyorum, sen başımızın tacısın, adamsın sen. Sen de böyle bir insansın. Şimdi bu ilk örneklerimizde, yani ilk sorularımızda paralel kenarın özellikleri nasıl uygulanır onu göreceğiz. Karşılıklı kenarları birbirine eşit olduğuna göre bura beştir. Ve paralellik söz konusu olduğu için iç ters açılardan burası da eşittir. Efendim iki taban açısı eşitse iki kenar da birbirine eşittir, beş oldu. Peki uzun kenar yedi olduğuna göre yukarıdan da yedi olacağına göre burası beş ise E C'ye ne kalıyor? E C'ye iki kalıyor. Demek ki ikinci sorumuzun cevabı da kaçmış? ikiymiş sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz, durmuyoruz. Özellikleri iyice pekiştiriyoruz. Güzel bir soru var, onunla bir bakalım ne çıkacak karşımıza. Abicim şimdi buraya baktığında, buraya baktığında şunun on üç olduğunu gördün. on üç olduğunu gördün. Çok güzel. Devam ediyorum, diyorum ki bak buranın dokuz olduğunu gördün. Buranın dokuz olduğunu gördün. Peki biz bu dörde beşi nasıl uygulayacağız? Bunu nasıl söyleyeceğiz? Bir ona dikkat edelim. Hemen bu işin kısa yoluna geldim. Diyorum ki diklik varsa hiçbir şeyden hiçbir zaman ne yapmıyorsun arkadaşlar? Korkmuyorsun. Nasıl korkmuyorsun? Aha bu E'den A D'ye bir paralel çektim. Burası on üç oldu. Burası beş oldu. Sen beş, on iki, on üç üçgenini hatırladın mı? Hatırladın. Bak tekrar orayı gösteriyorum. Tekrar gösteriyorum. Hiç kendimi incitmiyorum. Diyorum ki iyice anlayacaksın. İyice her şeyin farkına varacaksın. Önce ilk yaptığım iş şu E'den biraz altta kaldı. Biz ne yapacağız? E'den elimle çizeyim. Elim ile kardeş. E'den bir paralel çektik. Paralel çektiğimiz için bura on üç ise bura on üç ise burada on üçtür, burada on üçtür. Dik üçgeni gördün. Karşılıklı kenarları eşit olduğu için bir paralel kenar daha. doksanın karşısı on üç, kısa kenar beş ise beş, on iki, on üç. Buranın da dört olduğunu biliyorum. Şimdi kırmızı kalemi aldım. A D dokuz. Hocam A E on iki. dokuz, on iki, on beş üçgeni. Dolayısıyla bize de D E'yi sormuştu. Dik üçgen varsa her zaman diyor Metin Hoca korkma. Dik dur eğilme, Metin Hoca seninle. Evet, üçüncü soruyu tamamladık. Şimdi sırada dördüncü sorumuz var. Dördüncü sorumuza dikkat edeceğiz tabii ki. Dikkat ederken de epey iş yapacağız sevgili arkadaşlar.
Şimdi ben hemen dikkat ederken diyorum ki paralellik varsa iç ters açılardan burası da eşittir. Bak bu kenar yedi olduğuna göre diyorum burası da yedidir, burası da yedidir. Tamam. Şimdi bir şeye bak. Alfa, alfa, alfa. Hoba, bunları gördüğün için şuradan bir paralel kenar çek. Nereye? D A'ya. Burası da alfa olmadı mı? Oldu. Ben buraya beta dersem burası da beta olmaz mı? Olur. Şimdi iyi dikkat et, iyi dikkat et. Burayı karıştırabilirsin. İç ters açılardan burası da beta olmaz mı? Olur. E beta'ya beta taban açıları eşitse bu kenarlar da eşittir. Dolayısıyla E C uzunluğu da ne çıktı? dört çıktı. yedi kere yedi dört daha on bir. Aha burası da on bir. Çevreyi sormuş. Paralel kenarın çevresi şudur arkadaşlar. A ise A'dır, B ise B'dir. Çevre dediğin iki tane A artı B'dir. Yani iki parantezinde yedi artı on bir'dir. yedi artı on bir on sekiz. iki çarpı on sekizden de kaç etti etrabe? Adam. Yani etrabe deyince karşılığı Google yaz, adam çıkıyor yani. Beşinci soruya geldik. Gene diklik var. Diklik varsa ne yapmıyorsun? Korkmuyorsun. Ama biraz büyüteceğim çünkü dikkat etmeniz gereken bir soru. Az bir şey büyüttüm. Güzel. Geldim kalemimi seçtim. Hocam ne yapıyorum diyorum. Buraya baktığım zaman diyorum karşılıklı kenarları birbirine eşit. Is it okay? Şimdi bir şey daha biliyorum. Şu A'dan kaçma. Bak etrafa bu bazen benim sinirimi yokluyor, tamam mı? Bu A'dan
O benim yerime yap.
ne yaptık? <laughs> C'ye bir tane köşegen çektik. Köşegenler birbirini ortalar. Burası üç ise burası da üçtür. Şimdi şu B E'ye bakıyorum. B E de kaçmış? dörtmüş. Hocam doksan dereceyi de gördün değil mi? doksan dereceyi gördüğün için de işin için rahat olsun. Peki bir şey söyleyeceğim. Burası kenar ortay da yeşile dikkat et. Bura kenar ortay değil mi? Evet. Muhteşem üçlü diye bir olay var mı? Var. Şimdi bu doksan dereceden kenar ortay gelmişse, kenar ortayın uzunluğu yedi ise her bir parçanın uzunluğu da nedir arkadaşlar? yedidir. Evet, şimdi dik üçgene dikkat et. Burada bir dik üçgen var. Hangi kalemle yapacağıma ben de karar vermedim ama şu sarıyı aldım. Dedim ki bak A, E, C açı doksan derece dik üçgenim. Şu A E uzunluğuna X dedim. Tamam mı? Tekrardan kırmızı kalemimi aldım. X'in karesi artı altının karesi eşittir on dördün karesine. Yani ne yaptık? Pisagor, sayıların babası. Pisagor'u uyguladık buraya. X kare artı otuz altı eşittir kime? yüz doksan altıya. yüz doksan altıdan otuz altı çıkınca x kare eşittir yüz altmış. Hemen bunları ne içine alıyorsun? Kök içine alıyorsun. Kök içine alınca x kare x olarak yüz altmış da dört kök on olarak ne yaptı? Etrabe Hanım dışarı çıktı. O halde beşinci soruyu tamamladık. Ama hemen bunu aldık. Buradan geldik. altıncı soruya geçmeden önce küçülttük. Hemen altıncı soruya geldik. Bakalım altıncı soruda neden bahsetmiş? Yine kolay bir soru. Çünkü özellikleri uyguluyoruz arkadaşlar. Bir kere şunu biliyorum. Bu açı alfa ise bu açı alfa ise iç ters açılardan burası da alfadır. Karşılıklı kenarlar eşitse bura beş ise D E D beştir. O zaman D C yedi olduğuna göre A B D yedidir. Şimdi şu mavi kelebeğe dikkat et. Bak kelebeğe dikkat et. Kelebekte bize demiş ki D F'nin F B'ye oranı. Bura beş K ise bura yedi K'dır. Dolayısıyla oranı da beş bölü yedidir. Aslan parçası. Gel buraya bakalım diyorsun. Tamam mı? Gel buraya aslan parçası diyorsun. Altıncı sorunun da cevabı beş bölü yedidir. Hemen geldik yedinci soruya. Şekle bayıldım. Dışarıdan insanların şekline, şekline bakıp aldanmayın arkadaşlar. Aldanma çocuksun mahzun yüzüne, bir daha terk edip gidecek misin falan filan yani böyle şarkılar da var. Hocam iki açı ortay kesişiyorsa orada doksan derece vardır. Gel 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 bak burası nedir? Lan gel dedik, sen başka bir şey getirdin Allah'tan. Efendim burası nedir? doksan derece. Burası nedir? doksan derece. Çünkü karşılıklı bak A, A, B, B gördün mü? iki A artı iki B eşittir yüz seksen olduğuna göre A artı B doksandır. Dolayısıyla açıortayların kesişim noktası doksan derecedir. Nerede? Paralel kenarda. Şimdi siz mavi kaleme dikkat edin. Hatta bak silelim. doksanlara, gerçi silmiyorum, gıcık oldum. Mavi kalemle bir bakalım. Buradan uzattım. Uzat uzat uzat. Lan bak gelme, benim canımı sıkma. Canımı sıkma. Bak her şeyi alt üst ederim ben. Yani sinirli bir adamım kardeşim. Çıldırtmayın adam, her şeyi silerim. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Burası doksan derece. Sebebini açıkladık. Şuradan uzattığımız bir çizgi kenar ortaydır ve arkadaşlar aynı zamanda nedir? Muhteşem üçlüdür. Burası yirmi. Benzer şekilde zaten burada kırk olduğuna göre yirmiye yirmi, çünkü karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Burası da ne oldu? yirmi oldu. Tamamı yetmiş. Tamamı yetmiş olduğuna göre hocam yirmi burada, yirmi burada, buraya ne kaldı? otuz kaldı. Demek ki E F'nin uzunluğu da kaç etti? otuz etti. Şimdi biz nereye geleceğiz? Sen benim nereye gittiğimi görüyorsun. Susadım çeşmeye.
Varmaz olaydım elinden bir tas su içmez olaydım. Hocam paralel kenarda, bak paralel kenarda gördüğünüz üzere köşegenlerden çizdiğiniz zaman dört tane alan çıkıyor. A bir, A iki, A üç, A dört. Bu dört alanda birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir. Bu bir. Bu cepte dursun. Çevreyi biliyoruz. Burası da A dedik. Burası da B dedik. Dolayısıyla karşılıklı kenarlar eşit olduğu için çevresi iki A artı iki B dedik. Alan için ne söylüyorsun? Hocam diyorsun bak şuraya dikkat et. Hı. Düzgün de çizmedim ama etrafa kusura bakma. Bunu hemen çiziyorum. Hı. Şuraya dikkat et diyorum. Burası A ise buna ait yükseklik budur. Paralel kenarın alanı A çarpı H A. Taban çarpı yükseklik. Sadece üçgende taban çarpı yükseklik bölü iki diyorduk. Paralel kenarda neymiş arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik. Benzer şekilde B için konuşacak olursak bu B'ye ait yükseklik B çarpı H ikide ya da B çarpı H B'de bize neyi verecek? Paralel kenarın alanını verecek. Yalnız burada ikiye bölme yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama şunu görebilirsiniz. Bu bir paralel kenardır. İkiye böldüğünüz zaman bu bir üçgendir. Bu bir üçgendir. iki A olduğu için ikiye bölmek yok. İki tane eşit alanlı üçgenin neyinden oluşuyor arkadaşlar? Alanları toplamından oluşuyor. Paralel kenarın alanı. Bir de tabii bu sinüslü formül var. Sinüs doksan olunca orası A çarpı B'ye eşit oluyor. Dikdörtgen oluyor ya da kare oluyor. Ama sinüs doksan olmayınca da biz zaten sinüsleri söylemiştik. Sinüs otuz bir bölü iki işte. Bunlar sinüs altmış kök üç bölü iki. O zaman iki kenarın çarpımı çarpı sinüs alfa bize neyi verecek? Bu paralel kenarın alanını verecek. Sevgili arkadaşlar bu da çok önemli. Önemsiyorum bunu. Biz eğer bir paralel kenar çizdiğimizde, bir paralel kenar çizdiğimizde bu paralel kenarın herhangi bir noktasından köşelerine indirilen herhangi bir noktasından köşelerine indirildiğinde oluşturulan üçgenin alanı buradaki S bir ile S ikinin toplamına yani S bir artı S iki eşittir. Peki bu oluşan üçgen, bu oluşan üçgen yani şurası Tüm paralel kenarın alanının da nesidir arkadaşlar? Yarısıdır diyoruz ve hemen bakıyoruz karşımıza ne çıktı? Dörtgenlerde uyguladığımız kural çıktı. Biz bunu genel dörtgenlerde de gördük. Dedik ki karşılıklı alanların toplamı birbirine eşittir. Yani S bir artı S üç eşittir S iki artı S dört şeklinde ifade etmiştik. Bunların da hepsini size rahatlıkla söyledik. Hocam ne yapıyorsun? Valla sorulara geçeceğim. Soru üstünde anlamadığınız hiçbir şey kalmaz. Niye? Aha burada soru, aha burada üçgen, aha burada her şeyi vermiş. Hocam ne yaparsan yap diyorum. Sadece şu köşegene dikkat et. He. Peki bu tabana dikkat et. Burası kaç? on iki. Normalde paralel kenar, bu A B C'de paralel kenarın alanı kimdi arkadaşlar? Taban çarpı yükseklik. Tabanı on iki olduğuna göre yükseklik kaçmış? Yükseklik de altı. O halde alan nedir? on iki çarpı altıdan yetmiş ikidir. Tüm alanı bulduk yetmiş iki diye. yetmiş iki ise arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Dikkat edin. Burası otuz altıdır. Şurası da otuz altıdır. Ama bir şeye dikkat et. üçe beş oranı vermiş. Yani burası üç S ise burası da beş S'tir. Toplamda sekiz tane S eşittir otuz altı olduğuna göre S dediğin otuz altı bölü sekiz. Esme deli rüzgar, deli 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 deli. Peki bitti mi? Bitmedi. Bize taralı alanı sormuş. Taralı alana biz beş S demiştik. beş çarpı otuz altı bölü sekiz. Sadeleştirme varsa yapacaksın. otuz altıyı dörde böldün dokuz, sekizi dörde böldün kırk beş bölü iki demek istedin değil mi? Ha? Ha, sekiz dersen üzülürüm yani. İncitirsin beni. Tamam mı? O halde sekizinci soruyu da tamamladık. Hocam sorular böyle takır takır gidiyor mu? Ne olacak ki? Paralel kenarda sorular nasıl olacak? Ne bekliyordun sen? Tabii ki kurallarla beraber görünce takır takır gidecek. Sadece senden istediğim bir şey var. Her konuyla ilgili konu bitiminde videoyu izledin mi? İki tane test çöz, tamam mı? İster kurallara bak. Çünkü o kuralları soru üstünde uyguladıkça görme yetisine kazanacaksın. Hemen paralel kenar demiş. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Burası da beştir. Tamam, bunu bildik. Şimdi bak ben şunu şöyle uzattım. Dedim ki burası iki S. Dedim ki burası üç S. Paralel kenarın yarısı beş S ise diğer yarısı da nedir arkadaşlar? beş S'tir. Bu adam bana neyi söylemiş? Alan A, B, E, D. Hocam nere bura? Nere bura? Hocam aha bu A.
Ya git ya, bu hep benimle beraber gelmek istiyor. A, B, E, D. Burası kaç S? beş, üç daha sekiz S. sekiz S otuz iki ise S nedir arkadaşlar? dörttür. Bize alan E B C'yi sormuş. Şu küçüğünü sormuş. E iki S eşittir. iki çarpı dörtten kaç etti? Tamam mıyız? Anlaşılıyor mu? Bence keyifler yerinde gıcır. Hemen dokuzuncu soru vıcır. onuncu soruya doğru geçiyoruz. Hocam ne yapacaksın? Valla fena işler yapmıyoruz. Diyoruz ki buradan kalemi aldık. Bize bir şeyler vermiş. Mesela şu F B C'ye bize kaç demiş? F B C'nin alanına altı demiş. Burası altıymış. iki var, üç var, oran var, orantı var. Nereden yakalarsan orada bir şey var. Yani yeter ki niyet ettim bu soruyu çözmeye. ikiye altı gelirse üçe kaç gelir arkadaşlar? dokuz. altı dokuz daha kaç etti? on beş. Şimdi kuralı hatırla. Kuralı hatırla. Tamam mı? Mesela şuradan aldık. Tamam mı? Burası S bir, burası S iki, burası S bir artı S ikidir. Yani tüm alanın yarısı on beş olduğuna göre dokuz artı altıdan tamamı nedir? Tamamı da otuzdur. Var mı sıkıntı? Anlaşıldı mı? Duyuyorum sesini. Hadi tepki ver. Yoruma yaz, izleyeceğim, bakacağım, yorumunu beğeneceğim senin. onuncu soruda tamam. Hemen on birinci soruya geldik. Boyalı bölge. Evlerinin önü boyalı direk, yerden yere vurdun sen beni felek. Atanmamaya dayanamaz bu yürek. Ne yapacaksın, videolarımı izleyeceksin sen. Evet, videoları izleyeceksin, ders çalışacaksın, elinden gelenin en iyisini yapacaksın ve atanacaksın dostum. Bunu da aklından çıkartmayacaksın. Şimdi bu soruya dikkat et. Tamam mı? Bu soruya dikkat et. Nereden neyi çekeceğine dikkat et. Tamam mı? Bize bir şeyler vermiş. Kim vermiş? Demiş ki sen bu A E'ye K dersen E B dediğim beş K olur. E B dediğim E B değil ha. E B, E B'nin değil yani. E B uzaklığı. A E'ye K dedik. Burası beş K oldu. Tamamı da altı K'dır arkadaşlar. Bu kadarını söyleyebiliyoruz. Şimdi tabii bunlar güzel meseleler arkadaşlar. Her şeyi söyleyebildiğimize göre nereden ne indireceğinize, nereden ne çizeceğinize dikkat edin. İki alternatifimiz var. Buradan da bunu çizebilirim. Tamam mı? Buradan da bunu çizebilirim ki mantıklı olan da odur. Buradan çizdim. Ama sanki mavi çizsek daha iyi olacak. En azından daha iyi görünür. Şık durur. Bizim bir tane arkadaşımız var, diyor ki hocam şık dursun. Lan gelme lan gelme Fatih. Fatih gelme.
Ha, aha. Şık dursun. Bura S ise bura S'tir. Niye? bire bir. Bura beş S ise bura beş S'tir. Niye? bire bir oranında. Peki beş K'ya beş K'ya on S geliyorsa K'ya ne gelir? iki S gelir. Peki hocam kuralı hatırla. Hatırlat o zaman. Aha bak şöyle bir paralel kenar çizdiğinde. Tamam mı? Burası S bir, burası S iki ise bu ortadaki üçgen S bir artı S iki'dir. O yüzden buraya geldiğimde diyorum ki burası iki S ise burası on S ise on iki S'tir. Bu ortadaki üçgen de on iki S'tir. Taralı alana baktığında on iki S bir yerde, beş S bir yerde, toplamda bu boyalı bölgeli alanı, boyalı bölgeli alan on yedi S eşittir seksen beş. Görünüyor mu sarı etrafı?
Yani.
Sarı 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 çiçek, her şey yalan, aşkım gerçek. S kaç çıktı? S beş çıktı. S beş çıktı. Daha bize neyi sordu? Ya sen neyi sorduğunu gördün mü? Biz hep diyoruz ki soruları etrabe gibi okumayın. Boyalı olmayan iki S, beş S daha yedi S. Tamam, S'yi de beş bulduğun için yedi kere beş kaç?
otuz beş.
Helal olsun sana. Gerçekten takdir ettim seni. Seni ödüllendireceğim. Efendim ara verince sana Azerbaycan çikolatası alacağım.
Yalnız ben çarpmada çok iyiyim.
Sen çarpmada çok iyisin. Ağzının üstüne çarpıyormuş. Ben bugün Etrabe'nin yeni bir özelliğini daha öğrendim. Etrabe psikolog, yayın yönetmeni, ses sanatçısı, bir de karateciymiş arkadaşlar. Evet. Paralel kenar. Paralel kenar. Karşılıklı kenarlar. Kaleme al. Burası A, burası da A. Bura ne oldu hocam? iki A oldu. Tamam mı? Şuradan bire iki oranını gör. Yani bura M ise burası nedir arkadaşlar? iki M'dir. Alanla ilgili sana bir şey söylemiş mi? Alan A E F'nin dört olduğunu söylemiş. A E F nere? A E F bura. Bura dört ise, bak iyi izle. Bura dört ise ben şimdi buna da aynısını söylüyorum. Diyorum ki sana N desem sen buradan iki N olursun. N'ye dört geldiğinde iki N'ye ne gelir? sekiz. M'ye sekiz geldiğinde iki M'ye ne gelir? on altı. Tamam mı? Bitti mi? Bitmedi bak. sekiz ile on altının toplamı yirmi dört ise şu ortadaki diğer E F B C dörtgeni o da yirmi olur. Tüm alan ne olur?
Evet.
kırk sekiz.
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun.
Helal olsun. Alkışlar senin için.
on üçüncü sorudayız. Durmuyoruz. Hocam kırk beş varsa ben oraya diklik koyarım. Hocam burada oran varsa ben oradan da alanı bulurum. Nasıl bulurum? D E'ye. Bak şu D E uzunluğu nerede? Burası. Ben buraya M dersem C E üç M olur. A F'ye. A F neresi? Burayı. Ben buraya K dersem A E'nin tamamı üç K olur. A E'nin tamamının üç K olabilmesi için de F E'nin ne olması lazım? iki K olması lazım. Bu sene iyi geçmedi. Görmemem lazım. Evet, şimdi ben şuradan da bir uzatayım. Bak etrafa bunu uzattım. Şuradan da bir dik indirdim. kırk beş kırk beş doksanın karşısı dört kök iki ise burası da dörttür, burası da dörttür. Demek ki bu paralel kenarın yüksekliği dört. Tabanı B C'nin de sekiz olduğunu biliyorum. dört çarpı sekiz otuz iki ise alan kaçmış? Alan otuz iki. Alan otuz iki. Mavi kalemi aldım. Diyorum ki alan E F C'yi sormuşsun bana. Yapalım. Hocam S ise burası kaç S'dir? iki S'dir. Tamam mı? üç M'ye üç S geliyorsa M'ye S gelir. Toplamda bu paralel kenarın alanının yarısı kaç S'miş? dört S. Paralel kenarın tamamı otuz iki ise yarısı kaç eder? on altı eder. dört S on altı ise S buradan kaç çıkar? dört. Bize kimi sormuş? E, F, C yani iki S'i. Aha, iki S'i sorduğuna göre iki çarpı dörtten kaçmış? Çarpım tablosu orada oturuyor. Ya siz hayatınızda böyle çarpım tablosu, böyle çarpma işlemi yapan kimse gördünüz mü? Ben görmedim.
Biz biz.
Görmem. Daha iyisi yok. Türkiye'de daha iyisi yok çarpım tablosunda.
Hocam ya. Aşk olsun.
Şimdi bak iyi izle. Sana hemen bir kural anlatacağım. Tamam, şunu da sileyim ya. Silme, bir şey olmaz. Ya da sil. Güzel dursun. Hı. Şimdi geldim. Siyah kalemi aldım. Bak iyi dinle. Burası A. Yüksekliği indirdiğinde burası da H A. Bu paralel kenarın alanı A çarpı H A'ya eşit. Yetmedi. Şimdi bir de mavi kalemi alıyorum. Diyorum ki burası B olsa, buradan da yüksekliği indirsem H B olsa, bu alan bir de B çarpı H B'ye eşit. Şimdi biz mevcut paralel kenara geldik. Burası on iki ise karşılıklı kenarlar eşit olduğu için burası da on iki olmaz mı? Olur. Peki burası x ise burası da x olmaz mı? Olur. Dikkat et. Taban x, yükseklik sekiz. X çarpı sekiz bize kimi verdi? Alanı verdi. Diyorum ki bak, taban on iki, yükseklik altı. on iki çarpı altı da kime eşittir? yetmiş ikiye. Her ikisi de aynı paralel kenarın alanı olduğu için on iki çarpı altı yetmiş iki, yetmiş ikiyi sekize böldün kaç çıktı? dokuz. Demek ki x kaçmış? Etrabe dokuz. Yani hesaplamalarıma göre paralel kenarı muhteşem bir şekilde bitirdik. Sizi yüreğinizden öpüyorum. Allah'a emanet olun.